Sayın Valim. Yani
Cümle nasip etsin.
Evet. Bak şöyle. Şöyle.
Güneş de vuruyor. Efsane.
Aha, hayırlı olsun. Yapalım. Şunlar iyi mi?
Yeni fındık sezonu herkese hayırlı uğurlu olsun. Yeniden başladık çalışmaya. Güzel yeşil fındık dedikleri gibi bu yeşil bir altın bizim için çok değerli. Bu şekilde.
Yere dökülenleri de alalım. Şunlar var.
Bu da normalde şimdi işçi varken onları takip ediyoruz genelde.
Önce hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. Allah bol kazanç sağlasın. Şu fındık sezonunun e, toplanma faslına başlıyoruz böylece. E, işçi arkadaşlarla birlikteyiz, Sayın Valimizle birlikte. E, sürpriz yaptık. Şimdi fındığı topluyoruz. İnşallah bereketli bir sezon olur, yıl olur. E, ülkemize, bölgemize, şehrimize, ilimize bol kazançlar verir inşallah. Şuna baksana, bu işte yeşil altın görüyorsunuz. Güzel de fiyat aldık. İnşallah bol kazançlı bir dönem olur, bereketli olur inşallah.
Altılı çotanak.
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 Beşliğe.
Hepsi çotanak. İkili, üçlü, beşli hep çotanak.
Üçlüye.
Altılı çotanak.
Fındığımızın sezonu bugün açıldı, toplama sezonu. Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli bakanımızla birlikte, değerli kardeşlerimizle birlikte fındık bahçesindeyiz. Hayırlı olsun, bereketli olsun, kazasız belasız bir sezon diliyoruz. Ee, Rabbim mahcup etmesin. Yani hakikaten maşallah var. Evet.
Sayın Valim şöyle çekemedim seni.
Efendim biraz daha tarafa gelirseniz yüzünüze gölge şey güneş şey yapmasın.
Ne? Öyle. Tamam, şu anda iyi mi?
Daha iyi efendim.
Böyle yeşil. Evet. At istersen sen. Bunu ben alayım kızım, sen öbürünü al. Dur bak, şu, şu daha onu sen öbürünü al, ben şunu alayım. Hı, tamam.
Fındık.
Bak görüyor musun fındıkları?
Abi şu arkadaşa
Başladı, riskli olarak düşünüyoruz. Hem topluyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani çok şükür dikkat ediyoruz. Mesafeyi koruyoruz.
Çok güzel. Ordumuzun gelir kaynaklarından diyebiliriz ki altına nasıl değer veriyoruz? Biz de orada halk olarak fındığa değer veriyoruz. Gelir kaynağımız olduğu için. Güzel bir duygu. on bir ayı bekliyoruz sevgili fındığımızı ve yani mutluyuz. Mutlu bir şekilde bekliyoruz. Gelir kaynağımızı güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde topluyoruz.
Bahçe sahibi.
Yalçın. Gel.